Bu projenin sahibi Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'dir. Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü, Edirne Tarımsal Araştırmalar Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü, Tarımsal Çevre ve Doğal Kaynakları Koruma Daire Başkanlığı demek için bitkisel üretim için, yani e, iklime duyarlı bitkisel üretim, iklime, iklime duyarlı toprak yönetimi ve iklime duyarlı su yönetimi başlığı altında topladık ve bugünkü bizim fokusumuz ve odak noktamız iklim değişimi sürecinde e, iklime duyarlı toprak yönetimi olacak. Peki neden toprak yönetimi önemli? Çünkü toprak bitki için gerekli suyu depoluyor. Toprak sağlıklı olmadığı zaman suyu depo edemeyiz. Yağışların rejimi zaten değişiyor iklim değişimiyle birlikte. Uzun dönem kuraklıkları aşırı yağışlardan sonra taşkınlar, seller ve erozyona neden oluyor, toprağı tahrip ediyor. Ama toprak sağlıklı olduğu zaman yağan akışın hızlı bir şekilde toprağa girmesi ve depolanmasını sağlıyor. Bu bizim için önemli toprakta. Topraklar köklerin, bitki köklerinin havalanması için iyi bir ortamdır. Canlıların yüzde seksenini oluşturan mikroorganizmalar için bir ortamdır. Karbon tutumu aslında tarımdaki karbon salımı yüzde on dört civarında. Bunu yüzde on ikiye çekmek için o kadar büyük çabalar sarf ediliyor ki. Ama toprağın elli altmış santimetrelik derinliğinde tutulan karbon atmosferdeki karbondan daha fazla. Toprak sağlığı bozulduğu zaman bu da iklim değişimine neden oluyor. Aslında iklim değişimi toprakların bozulmasına, biyoçeşitliliğin bozulmasına, e, bu da tekrar iklim değişimine neden oluyor. Aslında sarmal giderek büyüyor. Bu nedenle toprak önemli. Şu anda e, Birleşmiş Milletler'in iki bin yirmi üç yılı tarım raporuna göre dünyadaki mevcut toprakların yüzde otuz beşi bozulmuş durumda. Ve iklim değişimi sürecinde iki bin elli yılına kadar bu yüzde doksan beşe kadar çıkacak. Tamamen verimsiz olacak anlamına gelmiyor ama verim potansiyelinin azalması anlamına geliyor. Bu nedenle toprak çok önemli. Tabii bu bozulma e, arazi tahribatı olarak karşımıza çıkıyor. Buna arazi tahribatı diyoruz. Arazi tahribatı ile ilgili hocalarımız detaylı bilgi verecek. İşte bu bütün bunları bu motive edici e, background'dan sonra bizim projemizin amacı T R yirmi bir Trakya bölgesinde tarımsal üretimin sürdürülebilirliği için biraz önce bahsettiğimiz o Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'ndaki on beşinci hedefindeki onunla da uyumlu olarak T R yirmi bir Trakya bölgesinde tarım arazilerindeki mevcut, mevcut tahribat düzeyinin ve iklim değişiminin yanında diğer sosyoekonomik gelişmelerin arazi tahribatını nasıl değiştireceğini modelleyerek ortaya koymak ve bu elimizdeki tüm mevcut bilgiler ve bu modelleme sonuçlarına göre arazi tahribatını dengelemek için stratejiler geliştirmek amacıyla bu projeyi dizayn ettik.